Dopamin, motivasyonumuzu, enerjimizi ve günlük hayattan aldığımız keyfi doğrudan etkileyen önemli bir nörotransmitterdir. Doğru alışkanlıklarla doğal yollarla artırılabilen bu kimyasal, hem zihinsel hem de fiziksel iyilik halimizi güçlendirir. Günlük yaşamda uygulanabilir basit yöntemlerle dopamin seviyesini desteklemek, daha üretken, daha dengeli ve daha mutlu hissetmeye yardımcı olur. Bir kısa süreli güneş ışığına çıkmak dopamini doğal olarak artırır. İki günlük hafif egzersiz yapmak, örneğin yürüyüş, esneme veya kısa bir koşu yapmak dopamin seviyesini yükseltir. Üçüncü favori müzikleri dinlemek anında dopamin salgılanmasını tetikler. dört Küçük hedefler koyup bunları tamamlamak beyin ödül sistemini aktif eder. beş Yeni bir şey öğrenmek beyinde dopamin üretimini artırır. altı Kahve veya çay gibi kafeinli içecekleri ölçülü tüketmek dopamin aktivitesini destekler. yedi Sevdiğin bir hobiyle uğraşmak dopamin düzeylerini doğal olarak artırır. sekiz Kaliteli bir uyku düzeni oluşturmak dopamin regülasyonu için gereklidir. dokuz Ceviz, badem, muz ve çikolata gibi dopamini destekleyen gıdaları tüketmek seviyeyi yükseltir. on Sabahları soğuk suyla yüz yıkamak veya kısa bir soğuk duş almak dopamin üretimini uyarır. on bir Çizim, müzik veya yazı yazma gibi yaratıcı aktiviteler dopamin salgısını artırır. on iki Oda toplamak veya masa düzenlemek gibi küçük düzenleme işleri dopamin artışına katkı sağlar. on üç Doğada zaman geçirmek zihni rahatlatarak dopamin seviyelerini yükseltir. on dört Sosyal olarak iyi hissettiren kişilerle vakit geçirmek dopamin üretimini destekler. on beş Kendine küçük ödüller vermek beyin ödül mekanizmasını harekete geçirir. on altı Meditasyon veya nefes egzersizleri yapmak dopamin dengesini olumlu etkiler. on yedi Kısa molalarda eğlenceli videolar izlemek hızlı bir dopamin artışı sağlar. on sekiz Plan yapmak ve tamamlanan maddeleri işaretlemek başarı hissiyle dopamini artırır. on dokuz Yeni tatlar denemek beynin ödül merkezini uyararak dopamin salgılatır. yirmi gün içinde elde edilen küçük başarıları not almak dopamin sistemini güçlendirir.